Ha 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 ha. Çekiyorsun çekiyorsun. Yusuf atarım, çok izleniyor bunlar. O yandan köpekler.
Bıçı.
Ha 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 ha.
Bıçı tavşan kaldırdı. Beni çek.
Anam Şevket'in köpekler geliyor. Obo o köpek ne lan öyle? Ben onu yakından gördüm de öyle değil o.
Gel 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 gel.
Gitsin gitsin boğulsunlar.
Abi ya oyuna gelmez olur. Gel oğlum. Gel buraya.
Kim koyuna gelmez bir de?
Ha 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 oğlum. Gel buraya.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Geliyor bak, köpek geliyor buraya. Daha bak orada Şevket'in köpek.
Gel gel oğlum.
Bek! Gel gel. Gitti bizim deliler.
He. Ya şaşırma.
Heh, heh.
Bizim Şevket'in bir köpek boğar onu.
Hangisini bu?
Tek gelirse üçü boğar da öbür kadar gelirse üçünü boğarlar bizim.
Daha daha bak gidiyor.
Hmm.
Vallahi bizim köpekler acar.
Bıçağı tavşan kovalıyor amına koyayım.
Bu o sürüntü o koca köpeğin arkasında geziyor.
O beyaz köpek Şevket'in çok güzel.
De bakalım mıyız savcen mavcen diyor.
Beyaz sağmayacak o.